Bak çeviriyor hop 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 bir daha çevir hop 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 çevir hop hop ne <laughs> demek? <laughs> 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 kilo no it's not allowed kilo bir dakika dur Al alt yazı yokum ya bir dakika kilo no it's not allowed konuş konuş neden vuruyor konuş dur ben aşağı yok siz de okursunuz <laughs> çevir ben sosyal mesaj veriyorum burada çok aşağıya yazmışsın kanka şunu birazcık ya şu üst tarafı şurada ya şunu azıcık şuraya falan alırsan alt tarafı biraz boşluk kalırsa daha iyi olur. Böyle bakıyorum aşağıya. Sarar. Akir, akir. kim bihkeş. Ma bihkeş. Şu MSB, MSB kimdi? MSB kimdi? MSB kimdi? Musab. Tamam. Kodni ali, ali. Şeref annem'e ali.

Herkesin de bir Thompson oynama hastalığı başlamış ama o zamanlarda. Sağ <laughs> sol, sağ <laughs> sol. <sağ gülüyor> sol. Doğuz izliyor. <laughs> yani 1 dakika 53 saniyeden beri izliyorum. Bunun 10 saniyesi de intro desen 1 dakika 40 saniye adam benim... ...bir yayında aldığım baştan daha fazlasını aldı. Daha... Sakiniz. Saddam'ı tekiş ve lekeli. Elime vahdi mi tekiş. Ne tekişi ve lekeli mi Saddam? Ne Ne tekişi ve lekeli. Abu Marshall mezarcı Sadam ekip üyeleri. Can abi de böyle sinirleniyor ya. Sen konuşma, sen konuşma. Sus falan diyor. O herhalde. Ne durdurdun ben not... videoyu tamam Hay, devam edelim. Ne ne ne. Ne ne ne. Yemek yapıp batayım da برضو كمان. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Hop. Ha, <laughs>

<laughs> evet evet öbürüne tavayla koşan vardı ya da yumrukla Şakır kimdi acaba? Şekli sarı. Yani ma var. Lâh, rah ihtenid, rah ihtenid daaim yani ma rah tara. Yalla, şutla. Yalla, istogband. Ya istogband. Ya istogband. Ya. Yalla, istogband. Ya. Kes daim vallahi. Şaker, şeker şat. Fury. Fury. Ay ay. La Fury oradan mı çıkıyor? Fury şey. Fury. Fury, Fury oradan mı çıkıyor?

Niye <laughs> nereye gideceğiz? Hey, hiore. hey, e arkadaşlar işte oyundan cevap veremeyince millet kameradan e sallamaya çalışıyor. Yapacak bir şey yok. Cevabını oyunda veremedikten sonra ne anlamı kaldı orta parmağın? <laughs> Anlık Abu Marshal. <laughs> fakir Gel, geliyor. Sen <laughs> geliyor. Hey, stupid, daba. not allowed. Stupid, stupid. <laughs> çok sinirli. Yalla ben de, şeydi Oğlum biri çok hoşuma gidiyor böyle kavga W ile yani. Bir de goril emojisi. <laughs> kavga W ile. <'la>. W büyük. Rahat <laughs> اه بده bir بده يتبند هلا هلا من السكرين هلا بلا السكرين falan bir e şey dedi e ee? çevirmen tv çeviri yaptıktan sonra bazı yerleri kesse keşke sadece konuştukları yer olsa Endişe diye Allah ya Allah mı Ya Allah. Oğlum harbiden Cihan abi gibi Rage atıyor ha. Bak vallaha bak. Ali'ye kızıyormuş gibi düş hissediyorum böyle gözümde. Ali nasıl araba kullanıyorsun Ali? Henişed ya Allah ya Allah mahnede ya Allah. Ya Allah mahnedek Şadi. Büyü yapıyor? Terajfiyiz zalım ya Allah fel işi mahnede فيها. Oğlum harbiden Cihan abi ya. Bu marşal Cihan abi ya. Ya Allah mana ya zelme ya Allah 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 bu nasıl zelme? Trajedi ya zelme, bi hal gaydi, ve Yemin ediyorum. Yemin يا المشكلة بنحكي بنحكي عربي فرنسي بيحكي لك ما هو ممنوع يقتلك ممنوع يقتلك ثواني محمد محمد الشركة دي صار لكم ساعة بتحكوا انه سان مارتن بعيدة وليش ساحب معه ما هو بعرف عن سلامته يا زلمة وهذا وهذول الخايسين ما صدق يا زلمة ما صدق حرام علي يا زلمة يا الله يا زلمة الشغلة شو انه مخ تنح فيها يا, يا زلمة بس انا مستغرب والله يعني معاه مجال يرجع بس ليش طلع معاه عناد يا زلمه ما احنا بنحكي صار بنحكي فرنسي اجنبي استرالي عراقي اردني سوري فلسطيني بنحكي ما خلينا ايش اللي حكيناه يا الله يا زلمه هالشغله شو انه مستفز يا زلمه لا شكله شغله وين مثل يعني بقول له في ناس بروح بدب عندهم بس انت ما ولا حاجه صفي محمد على اليسار ما ينفعش تخش عليهم اربعه يعني انت تسوي فايت باك اذا مش زي الخريات نموت هاي لازم بدك تسقط حدا فيهم لازم وهي مثلا هم رايحين على يطلعوا يطلعوا سياراتك تسقط حدا فيهم ضلك تلبدله بس هيك ما بينفعش وبان <applause> فلان تسقط حدا هو مسوي روتيشن والله لا شقك يا الحين والله والله لا شقك تيجي بستيج <applause> فينا يا أمى. فينا يا <applause> ما يبندوا ما بدي قلب <applause> كرمك arkadaşlar yardımcı etsen yardımcı olsanız Kalp kırmak. Kalp yıkmak. Kalp kırmak. Kabe'yi yıkmak gibidir. Tamam. Bayağı düşündüm bulamadım. Tamam, Ben hiç kimsenin kalbini kırıyor muyum? Kırmıyorum. كيف كده كرم يورم كيف على التيك توك ما هذا شكيناه بس ثلاث مرات نحن مشكله بيحسبوها عليك هاي مشكله يحسبوها ولا يكون دار يا زلمه بس خلص هو الاسلوب ما بعرف القانون عن شادي شادي اختفى اختفى صحيح اكيد بعتب على شادي والله لك رج ذانك والله العذ ذانك والله والله لا والله منخارك اكبر كيسر كان كيسر والله كيسر Ha. Abi de deli etti kendini. Bu böyle gidiyor mu sadece? Bundan devamında başka bir şey yok mu? Maşin SK Sage'di. Allah'ım ya Rabbi. Hey, olay olan SKS bu, bu mu? Beyler geldi var Doh kanalı şey free ekip tanıtım videosu gibi şey kanalına döndü. Dur bakayım. Nereden geliyor? Sol altından mı geliyor? Aynen aynen altta. Aras geliyor, Aras geliyor. Kafa geldi. Düştüm ben. Kanka, kafa geldi, baygın var. Canları yok, canları öldü, yok. Öldü, öldü. Bir ekip... Ha, tamam helal. Öbeği ben memo vurmadım ben dışında. vurmadım. Memo Ha memo alanda dur. Ya kaya Alan dışından vurmasınlar bak. Hah. Benim binaa girdiler. Et. Aa gitmedi. Sait. Musab tara direkt pencereye at. Alt katın alt katın Say, adam. Bekle bomba atacak, bomba atacak. Alt katın Musab. adam. Bekle aynen, aynen bekle. Musab yok mu bomba? Bir tane attım ha, bir tane. Alt katta ya. Bu tek adam mı? Galiba, galersiz de benim lan. 2. Ben bayıldım ama. Oy! Öldü, çok iyi tamam. Çok güzel dönmüş diğerine. yerine. bir tane su şurada. düştü. Bak şurada bir tanesi. Efike, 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 Belki şurada, şu taşta. Bomba lazım. Benim bombalarımı alsana say. Benim var, benim var, benim var. Bomba. Ay, memonun Bomba geldi. Bomba mı var mı? kaçtım, bomba tamam, memonun yeri kötü. Ben oldu? En soldan mı bakmaya çalışsanız acaba Dur abi ses geldi Adamın gözünden mi var Aynen aynen Senin yerin çok kötü Mustafa senin o tarafta adam var mı O tarafa geleyim mi Aynen Dur, Yokmuş yokmuş Arkayı salayım mı Arkayı salıyorum Sal bence orayı zaten Oğlum çok güzel dönmüş lan burada bu arada Bir tane attım abi bir tane Alt katta var. ya Bu tek adam mı Galiba gelsin de benimle İki Ben bayıldım ama İkisi iki <laughs> de öldü İkisi de öldü, iki de öldü. Vallahi güzel <laughs> Hile dediler burada da. Anasını satayım. Aynı Türkler gibi yani. Senden karşına daha iyi bir oyuncu çıkınca kesin hilesin abi. Adamın eline koluna sağlık yok abi. PUBG Mobile'de var mı lan böyle bir şey? Ulan çok iyi oynadı ya. Eline sağlık. Yok bence. Biliyor musun? Ulan şöyle oynadı. Allah belasını versin ya. Hile ya. Abi benden daha iyi oynayamazlar ya. Hile, hack abi bunlar ya. Hack abi ya. Uf. falan hep böyledir. Aa anlık. Boş ver. Boş ver, boş ver, boş ver, boş ver. Boş ver, boş ver, boş ver. İyi iyi iyi, iyi. bayağı iyi.